Baksana birader. Burası böyle üçgen gibi.
İşaret var.
Şurada böyle bir keski izi var. Burada ince bir sinyal alıyor. Murç deliği herhalde. Bu kasanın işareti buymuş. Bir metre yakınında. Aynen. Bizim açtığımız yer şu ışık tuttuğum yer şurası. Murç deliği oyması da burada. Bak bak nereye kadar gidiyor bak, pointer görünmüyor. Hmm. Orada sapsarı bir şey parlıyor. O ne lan öyle? Evet arkadaşlar. Bu Eşkıya bölgesindeyiz. Çok güzel bir yer burası. Burada sağlı sollu mağaralar var yukarılarda. Güzel yerler var. Her tarafı bugün inceleyeceğim. Yukarı çıkarken de birazcık bakalım etrafı, bakalım bir şeyler var mı diye. Böyle buralarda güzel yerler görünüyor. İnceleye inceleye gidelim. Buraları herhalde hayvanlar eşelemiş böyle. Açmış hep. Bu ne? Baksana birader. Burası böyle üçgen gibi.
İşaret var.
Şurada böyle bir keski izi var. Şu üçgen güzel.
Şurası da sanki hayvan patisi gibi, böyle pati izi gibi duruyor bakınca karşıdan. Tam şurası. Şöyle kıracağız.
Mağaranın
Burada ince bir sinyal alıyor.
mor izi var sanki.
Şurada. Levye verir misin? Kısa burada sanki böyle bir. Burası da dolgu gibi aynı. Şey, matkabı hazırlayabilir misin birader? Buraya gelene kadar bir birkaç tane kapatılmış, e, patlatılmış kasa gördüm. Açılmış herhalde, dönem soygunuymuş çünkü bayağı olmuş açılalı. Dedim dedektör çıkarayım kurayım da baka baka gidelim, belki daha bir yer vardır. Şurası arkadaşlar bakın böyle üçgen duruyor. Şurası da böyle sanki keskiyle yapılmış, muşla yapılmış gibi. Şurada şöyle bir çizgi var. Burası biraz ilginç geldi. Şurada da ince bir sinyal alıyor burada. Hazır mı? Ver. Matkapla deneyelim bakalım boşluk bir şey var mı?
Aha. Burada bir boşluk var birader.
Ver ver. Boşluğa düştü zaten. Şey kırıcıyı vereceğim. Burayı şimdi nereden parçalarız? Çok sert kaya kullanmışlar birader, baksana.
Ha, nasıl oluyor? Kafayı.
Ama şuradan belli bak. Böyle şurası üçgen bir şekilde. Bak şöyle buraya bir kaya yapıştırmışlar herhalde.
Şöyle. Bak bakayım hacı, el girecek kadar oldu mu orası? Of, yoruldum be. Girer mi el?
Biraz iyi gibi. Ama biraz daha sanki el girer ya.
Dur.
Çubuk gibi bir şey de oldu.
Biraz daha. Burası bayağı delinmiş ama biraz daha genişletmemiz lazım. Evet. Al şöyle yapalım. Pointer'ı çıkardın mı şeyden, çantadan hacı?
Evet.
Şarj bitti. Ver bakalım yetişebileceğiz mi öyle? Açık mı? Ha. Bir şey ötüyor. <coughs> Fenere vere, verebilir misin yani fenere? Dur. Bir saniye. İçinde bir şey var galiba. Bu ne? Taş mı? Ee, bir dakika. Şuna dokunsana parmağınla ekrana. Oo, orada sapsarı bir şey parlıyor.
Vallahi.
O ne lan öyle? Hacı.
Hı.
Nasıl parlıyor biliyor musun?
Vallahi mi?
Evet. Görebiliyor musun ekranı?
Hı.
Uf. Nasıl çıkaracağız onu oradan?
Sarı gibi. Sarı bir şey parlıyor sanki.
Tut bakalım. Sen ışığı buraya doğru tutuver hacı. Şu... Dur. Levyeyi verebilecek misin bana? Ver çabuk çabuk. Işığı tut şimdi. Burada bir tane taş gibi bir şey var. Ya o taş daha çok önünü kapattı ya. Çıkarayım dedim. Bir ekranı bırak sen, ışığı tut ışığı. Heh. Tamam. Taş alma. Bilezik galiba.
Vallahi.
Evet, bileklik gibi bir şey.
Bileklik mi? Sarı bileklik gibi altın şey gibi bir şey de var. Böyle
Şöyle tutsana buradan. Feneri.
Hı hı.
Aa, çok güzel bir yerler.
Hmm.
Dokunsana ekrana bebek kardeşim. Evet. Çok güzel bir şey. Şöyle. Vay be, bunu buradan buraya nasıl sokmuşlar? Şunu tutabilir misin?
Çok eski bir şey.
Ver bakalım ışığı. Daha içerisi gidiyor. Şeyi versene. Pointer'ı. Pointer'ı ver bakayım.
Değil mi?
Bak bak nereye kadar gidiyor. Bak pointer görünmüyor. Daha devam ediyor ama başka bir şey yok herhalde.
Hmm, bayağı uzun gidiyor da.
Ötmüyor. Vay be. Acaba burayı komple mi kırsak?
Komple kırarız da.
Biraz şarj da bitti.
Şarjım.
Buraya daha sonra gelip burayı bir açmaya çalışalım. Hatta büyük çekici de getirelim. Şuraya şöyle kırmaya çalışalım bakalım. Evet arkadaşlar. Burada uzun bir delik var. İçeride başka bir şey var mı bilmiyorum. Pointer ötmedi ama. Bir de dedektörle bir daha bir tutalım bakalım. Ver bakayım hacı dedektörü. Yok. O bizim öten buymuş demek ki biraz önce. Yok. Şurada he, bak bak. Gördün mü? Burada oyma var.
Ne var orada aynen.
Bak bunu şimdi fark ediyorum ben. Arkadaşlar burada oyma var. Feneri verebilecek misin? Bakın. Murç deliği herhalde. Bu kasanın işareti buymuş. Bir metre yakınında.
Evet.
Aynen. Bizim açtığımız yer şu ışık tuttuğum yer şurası. Murç deliği oyması da burada. Benim de ağrıdı, çok yordu be. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.